Terliklerim de 10 numara 5 yıldız. <laughs> Köpek kaçtı gitti ya. Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Öncelikle kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Şu arkamdaki yavruyu çektim. Demden acıkmış biraz, ekmek falan verdim arkadaşlar. Yavru dişi bir yavru. Karnını doyurdum. O da artık hançerle oyun oynuyor. Bir tane köpek gördüm, hançer çıkarayım dedim de biraz geç kaldık. O da korktu kaçtı. Hançer atlama. Gel. Arkadaşlar bu arada hançerin falan kilosunu görüyor musunuz? Kilosu yerine gelmeye başladı. Neyse. Bağlayalım da. Dün akşam gezemedim arkadaşlar. Yalana gerek yok. Annemi tekrardan Ankara'ya gönderdik. Akrabaların düğünleri varmış. Öyle böyle derken video çekemedim. Köpek aşağıda geziyor da bu tarafa gelir mi acaba? Şurada. Arkadaşlar az köpeğe doğru gidelim dedim ama köpek bir yandan kaçıyor. Bir yandan gidiyor arkadaşlar. Şurada dişi bir köpek var. Onun yavrusu da bayağı büyümüş. Aha geliyor. Hançer onu da korkutmaya da kaçmasın. Olmaz, dur. Yavaş git, sakin git. Sakin git, sakin git oğlum, sakin git lan. Yürü. Sakin git. Bak bak bak, terliğiyle oynuyor, şuna bak. <laughs> Vay zibidi vay. <laughs> <coughs> Vallahi hançerin kilosu yerine gelmeye başladı arkadaşlar. Oğlum bak usul git. Hayvanı korkutma. Usul git. Hayvan geri geri kaçıyor. <laughs> İyice ısladın oğlum orayı. Gel. Gel buraya gel. Yok. Gel gidelim gel. Hançer de anladı. Gelmiyor. <laughs> Zincirle oynayacak neredeyse dürzü. Gel. Gel. Küçük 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 küçük. Küçük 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 küçük. <laughs> Babuş. Babuş. <laughs> Dürzü. <laughs> İki. Kupağı kaçırttın hançer. Gerçi hançer kaçırtmadı. Hançeri serbest bıraksaydım çoktan yakaladıydı gittiydi de. Tuttuğum için. <laughs> Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Öncelikle kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Evet, sizlere söylediğim gibi Hançer beyefendiyi meydana indirdim. Babuş.
Bunu asla sanatını geleceğini sanıyorum. Ben tamam. Kulaklar bir şey oldu. Ben bunları tutmuyorum. Daha da güzel böyle şey
Babuş lan.
Samimi söylüyorum.
Babuş lan. Gel.
Çarpıyor.
Gel. Arkadaşlar şimdi sokaktaki köpekler de çok da rahatsız etmek istemiyorum. Çünkü hayvanlar yerlerini ısıtmışlar, yatıyorlar. Çok hani yanlarına gitmek istemiyorum. Gerçekten hava çok soğuk oluyor arkadaşlar. Yozgat'ın soğuğu çok farklı. Anam bu neymiş böyle? Küçük küçük küçük. Av kupağına benziyor lan.
Bir şey gözüyle
Av. <laughs> Bana arkadaşlar hayvan yattığı yerden bile kalkmak istemiyor yani.
ben yani sokak benim.
Av kupağı mı? Yok. Benziyor da kırma herhalde arkadaşlar.
Bize vermedi. Dedem.
Vermedi. Babam kendisi aldı bir tane. Aldı parasını. Dedemden satın aldı o arsayı. Dedeme parasını verdi, öyle aldı o arsayı. Dedem vermedi yani. Arsayı şu da yani. Babam babasının olan malları kızları vermesini falan. Bak bunu neden nasıl kazanmış biliyor musun? Bak köpek bin İslam'sa
Aslan paşam lan benim lan. Aslan paşam lan. Akıllı benim bu oğlum lan. Gidip de hemen bulaşmaz, rahatsız etmez değil mi lan? Dürzü.
Dedem
Ama doğuşurlarsa bu da tabii ki doğuşur arkadaşlar. Ama gerek yok değil mi paşam?
30'da arabanın
Akıllı olmak lazım, arkadaş olmak lazım.
ben neden Sorun ki hafta geliyor.
<laughs> O buçuk, o buçuk. Gel.
Hadi şuna yerliler.
Gel şu taraftan gidelim gel.
Kızlara, oğullara.
Arkadaşlar dediğim gibi hayvanları çok da rahatsız etmek istemiyorum. Siz beni anlıyorsunuz. Hayvan orayı öyle bir ısıtmış ki yani sabah böyle soğuk bir havada o yorganın altından nasıl kalkmak istemiyorsunuz? O sıcaklıktan nasıl kalkmak istemiyorsunuz? O köpeklerin de olayı aynı arkadaşlar. Hiçbir fark eden bir şey yok yani. Gel hadi. Ölüme. Babacık, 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 babacık. Babacık, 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 babacık. Gel. Aferin benim paşama lan. Akıllı benim oğlum lan. Şimdi köpek kilo aldıkça kendini daha iyi gösteriyor arkadaşlar. Tabii ki yaz günü hayvanlar kilo alamıyordu. <laughs> Aslan parçası lan. Yani ne kadar akıllı benim oğlum lan. İyi mi lan? İyi mi lan? Paşam. Hı? Gel. Aferin sana. Şimdi bozo olsaydı bozo, hatta daha doğrusu bozonun biraz daha gençliği olsaydı arkadaşlar, o sokaktaki köpekleri hepsini tek tek kaldırırdı. Sonra, hatta bozonun bir videosu var, hiç izlediniz mi bilmiyorum. Özellikle köpeğin başına gidiyor. Böyle kazına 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 meydan okunuyor. Meydan okuyor. Kalk lan diyor.
Yani Bozo çok agresif bir köpekti yani. Hala da öyle de yani gençliği daha bir başkaydı. Hele de buradaki videoyu hatırlayan var mı arkadaşlar? Şurada yani daha 1,5 yaşındaydı Bozo. Hatta Hançer şu anda ondan büyük yani. Yani şu anki durumuyla Hançer 2 yaşlarında. Bozo 1 yaşındaydı. Burada büyük eke köpeği tuttu. Buradan buraya vurdu. Buradan buraya vurdu derken şu aralıktan kaçırttı. Kovalaya kovalaya götürmüştü arkadaşlar Bozo. Zamanında öyle bir, yani gerçi Bozo'nun bayağı şey oldu da bazen videolara yetiştiremediğim yerler bile oldu. Neler oldu neler arkadaşlar. Tamam lan paşam iyi durdu. Ya şimdi bir de kendi yetiştirdiğimiz köpeklerde diyoruz ya arkadaşlar, çok farklı oluyor, güzel oluyor, söz dinliyor. Ben yani şu anda zaten bilenler biliyor. Hançer'e hadi oğlum içeri dediğimde anında gidiyor, tasmasının yanında duruyor arkadaşlar. Bak senin deli dişi orada la, yürü deli dişinin yanına gidelim gel. Bak bak orada, gel kızım gel. Gel gel gel. Deli burada deli. Hançer. Ta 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 ta. Ta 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 ta. Aferin benim paşama lan. İşte benim aslanım böyle olacak arkadaşlar. Zıp zımba gibi olacak, zımba. Hemen aha dedim uçacak. Bak. Deli dişi. <laughs> Ulan. Böyle çok affedersiniz, biraz daha açık konuşmak istiyorum arkadaşlar. Köpek böyle mal gibi bakmayacak yüzüne. Ah, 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 ah dedim mi uçacak değil mi lan paşam? <laughs> Aslan benim oğlum, gel oğlum gel. O deli deli, gel ona bulaşmayak gel. Gel kızım gel. O değişik bir dişi arkadaşlar. Vallahi. Korsan morsan hiçbiri ortalıkta yok arkadaşlar. Acaba ne oldu onlara bilmiyorum. En son Hançer'le bir karşılaştırma yapmıştık biliyorsunuz. Değil mi paşam? Değil mi paşam? Korsana da atarı yaptıydı, gider yaptıydı. Tabii ki yavruyken korsanın morsanın karşısında ezilip büzülüyordu. Onlara saygı duyuyordu ama yaş geçtikten sonra yeter artık dedi. Değil mi lan? Aslan parçası. Hı? O bu iş. Hadi yuvaya gidelim oğlum hadi. Gel. Hadi Hançer. Hadi içeri. Hadi oğlum. Hadi.
Dürzü bileceksin. Hadi içeri gir. Hadi içeri. Oraya değil. Hadi. Hadi içeri. Hadi yürü. Aferin sana. Şimdi gerçekten de o hayvanlar ya meydana, bu yüzden de inmek istemiyorum arkadaşlar. Hayvanlar kendini ısıtıyorlar, oraya bir yere büzülüp yatıyorlar. O hayvanları da rahatsız etmek de istemiyorum. Tabii ki kendi yetiştirdiğiniz köpek de sahibini dinlemesi, etmesi, onun sahibinin düşüncelerine göre hareket etmesi, bunlar da önemli şeyler. Biliyor yani, seziyor arkadaşlar. O da kolay kolay da rahatsız etmiyor. Ama bulaşan olursa da emin olun ki karşılığını her türlü verir. Tam babuş. Aferin benim paşama lan. Senin evlatlar da gelecek la. Anam hançer. He? Sen daha dünden elimde duruyordun ya lan, küçücüydün lan. Senin evlatlar da gelecek lan. <laughs> Aslan parçası. He? Babuş. Hem lan. Vay dürzü vay. Vay dürzü vay. Büyüdüğünde bir de senin evlatları gelecek la. Açar. Ah, böyle olacak. Ah böyle olacak. Hop verin benim bacama lan. Demiş oğlum. Hop verin benim paşama lan. Hop verin benim aslanıma lan. <laughs> Babacık babacık böyle böyle mal gibi mal gibi bakmayacak arkadaşlar köpekler. Yani çok affedersiniz, anlaşılır olsun diye söylüyorum. Gözü açık olacak. Ne dediğini bile, sahibinin ne istediğini bilecek. Ne yapmak istediğini. Yani bunun babası Kurt Bağ'ın da aynıydı arkadaşlar. Sadece şu şekilde bir işaret etmem otomatikmen ya elimle işaret ettiğimi ne biliyorsun? Bakın düşünün arkadaşlar. Yani bunu çoğu insan belki bilmeyebilir şöyle. Şunu. Yani bunu ne biliyorsun? Abi resmen böyle gösterdiğimde direkt oraya, o mesafeye bakıyordu, oraya bakıyordu, o da odaklanıyordu. Ve odaklandığında da örnek veriyorum, yürü dediğimde de gönderdiğimde de ciu uçuyordu gidiyordu.
Tamam lan paşam. Hı? Artist. Aferin benim paşama. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Videolarımızı beğenip abone olmayı unutmayalım. Dediğim gibi hayvanları rahatsız etmek istemedim. O yüzden görüşmek üzere arkadaşlar.